Niye sevdam niye? Attım bir şarjör mermi de, attım bir şarjör mermi de, kapın şenlensin diye, kapın şenlensin.
Gene tam oradan aldınız değil mi?
Oy, oy. Asardan çıkalı, Doğancıdan çıkalı da oldun köyün adamı. Kapıların çok ıssız. Ye kuzu kurt yer adamı. Kapıların çok ıssız. Niye sevdam niye? Attım bir şarjör mermi de kapın şenlensin diye. Kapın şenlensin diye. Ulan! Ah ulan!
Mehmet, ha bunu aç oğlum da ver bana. Biliyor o adam ya.
Kız yaptığın işlerin, kız yaptığın işlerinde dokunuyor kanıma. Bu türküyü yazarken rakı vardı yanıma. Ben bunları yazarken de rakım vardı yanımda, rakı vardı yanımda. Bağlama çayır çimeni,
Arabaya çalıştırsana.
Geze üstüne geze. Dumanın arasından geldi yaşlı bir teyze. Dedi: "Hangi köydensin, nereye gidiyorsun da elin kapılarında da donanma ediyorsun, donanma ediyorsun?" Ulan! O dedi Elin, o dedi bana elin, doldu gözlerim doldu. Teyze anlayamadım. Şimdi elin mi oldu? Bu ıssız kapılarda dolan bakalım dolan. Dedi ne zaman geldin? Ey gidi deli oğlan. Dedi ne zaman geldin? Ey gidi deli oğlan. Senin oldu canı. Dedi anlayamadım da oğlum şişmanlamışın da seni tanıyamadım. Dedi tanıyamadım.
Allah yok ki bunu ya. Kurban olayım ona Allah'ına ama. Kurban olayım ona.
Eskiden bu kapıda
Seviyorum onu ama.
oğlum vardı yarın. Neden böyle işiyorsun?
Ama yavaş yavaş başladı kaymaya.
Oğlum nedir efkarın?
Bir yarın Allah kurban olayım ya.
Geçti yıllar aradan. Ne aradı ne sordu. Ne bileyim ah teyze.
Çekme çekme.
Onlardan biri oldu. Yaylanın soğuk suyu durur kalaylı tasta. Oturdum yanlarına, baktım bana çok hasta. Oturdum yanlarına, baktım bana çok hasta. Ey gidi yalan dünya, bak yanlı yüreğim. Oturdum yanlarına da elinde değneci, elinde değneci.
Ule! Ule!
Derdin efkarın nedir da söyle oğlum söyle. Derdin efkarın nedir da söyle oğlum söyle.
Bak seni perişandır. Hakkını helal eyle. Dedi seni bak yıktık. Hakkını helal eyle. Sana olan aşkımı hava diyeceğim. Hakkını helal eyle. Ben hatta gideceğim. Hakkını helal eyle. Bak hacca gideceğim. Anam beni aramaz. Arasa da bulamaz. Anam beni aramaz. Arasa da bulamaz. Benden helallaşmadan da anan hacı olamaz, olamaz. Ulan! Etme eyleme derdim. Canım çıkıp gidiyor. Etme eyleme derdin. Canım çıkıp gidiyor. Hiç mi sevmedi beni? Niye zulüm ediyor? Budadın kestin gittin. Kız açan dağlarımı. Budadın kestin gittin. Kız açan dağlarımı.
Şöyle konuşmayın.
Haram eyledin bana da, haram eyledin bana da en güzel yıllarımı, en güzel yıllarımı havam. Havam!
Öyle işte Hüseyin Ağa.
Ey gidi yalan dünya,
Ya bu havanın şeyi soracağım.
ellere kalan dünya.
Nedir bu havan, nedir yani?
Ey gidi yalan dünya,
Babam per. Hepten per.
ellere kalan dünya. Ermeninin kızından da Ahmet doymadım ya, Ahmet doymadım ya.
Şu havanın da içeriğini aç. Anlayalım yani. Tamam yani anlayalım da onu. Dur bana anlayayım. Dedi.
Hasta etti bizi Hüseyin Ağa. Hasta etti bizi yani. Söyle de serin mi takılacağız, ne yapacağız da yapalım yani bu arada.
Serendere çıkarttım, içine mısır serdim.
Ha!
Serendere çıkarttım, içine mısır serdim.
İçine mısır serdim.
Hacılar bayramında kız, yolunu çok bekledim gene.
Osman abi.
Ali.
Beni sana sakladım, seni bana sakladım. Yasım kucağımda kız, sarıldım sabahladım. Ansızın çık gel ne olur, sürprizin olsun bana. Ansızın gel ne olur, sürprizin olsun bana. Yalın ayak başacık, koşar gelirdim sana. Boynuna sarılmayayım, kollarına bakayım. Sakın gülme halıma da hıçkırıp ağlayayım gelin.
Trabzon'un köşkünde
Vali oturur vali.
vali oturur vali.
Ay vali.
Trabzon'un köşkünde
Sayın Valimiz arkadaşlar.
vali oturur vali.
İşte ekranda gördüğünüz. Bir daha bakar mısın? Ne olur bir daha bak.
Bağlama ellerini de ey gidi sarı vali. Bağlama ellerini de ey gidi sarı vali.
Ali sana bu yani, bana değil. Hüseyin'e sor benim olur da. Ali sen.
Alkış. Alilerin Ali'si, Alim sevda delisi, Alilerin Ali'si, Ali sevda delisi. Konuşmuyor demiyor da içerinde yarası da, içerinde yarası.
Allah siz versin.
Ulan!
Bakmıyorum çayan, yanımdaki paraya.
Tamam abi.
Ya bir zahmet mi için kalktık geldik buraya. Yılını kardı ya diye Osman Aga, Hüseyin Aga. Gene bizim yaylaya, gene bizim yaylaya.
Ya ya ya.
Ali, Gelir olur dağlardan.
Karşılıklı diyelim.
Tamam.
Ya kız beni sorarsın, gitme sakın yaylaya. Ya kız beni sorarsın, Ali böyle durmadan efkarından patlarsın. Ali böyle durmadan efkarından patlarsın da Ahmet ona güven.
Kalk, kalk. Masaya gelsin.
Ula!
Kapıda kara üzüm tanesini yedim.
Ha!
Yollayı bana haber, yüzünü görmedim, yüzünü görmedim.
Ay canım kurban vallahi.
Ha öyle de oluyor bazen ha.
Beydi uzanlarım,
Bazen sünnet etti.
Hüseyin demirim. Her şenlikten şenliğe yaylaya gelirim. Vallahi dedi size türüt yediler de uşaklar, Feride ya be uşaklar. Ya bak bizim gençlere, hepsi bizim uşaklar. Hepsi bizim uşaklar. Mendilim sende kaldı, acılık kırani. Mendilim sende kaldı, acılık kırani. Onu orada unuttum da sen verdin adı, Rami anlamasın seni.
Kurban olayım sana İsmail.
Unutmak diye bir şey yoktur. Sadece bazı şeylere alışmak vardır da yani.
Arabası kırmızı da çok sevdim ha bu kızı. Arabası kırmızı da çok sevdim ha bu kızı.
İsmail. Kalk ayağa. Heh.
Sessiz geçen günlerimde ne tadı var ne tuzu ağlamasın seni.
Oraya. Alo. Gençler oraya da. Onlara. Onlar bizim geleceğimiz.
Kapısında hameruk olur da biliyoruz. Kaşıkta çiğdemlere çalı çalı söylerik. Kapı deli canıma eylemesen zahmet.
İsmail abi araba istiyor.
Geldi Mıyım senin? İyi de bizim Ahmet. Aldım ha bu yollarda. Ahmet'im ben yayan. Sen kalksana ayağa. Nerede bizim çayan alamazsın. Ver duraklardan dayı nasıl içelim?
Yalan. Helalı hoş olsun.
Ver durakları da hocam nasıl içelim? Ancak geldik yerine da karşılık bitti. Yolum alamazsın sen. Peştemal aldım kuşan, var parmağında nişan.
Tabii tabii.
Peştemal aldım kuşan, parmağında var nişan. Var mı ha bu dünyaya şey yap seni kavuşan alamazsın sen.
Devam, devam.
Yok.
Devam.
Ey gidi gönlü alanda yalan, bu işler yalan.
Ey gidi gönlü alanda yalan, bu işler yalan.
Hangi işler ama?
Var mı ha bu dünyada dahi sevdasını alan?
Yok.
Var mı ha bu dünyada bak bizim gibi yanan.
Mümkün değil. Yok yok.
Aldım diyen varsa, aldım diyen varsa da yalan söylüyor. Yalan yalan söylüyor.
Ne? Ulan ben alamadım.
Boynuma kravatım, Çayan mı senin adın? Boynuma kravatım, Hüseyin senin adın. Güzelleri severim, Çayan ne kabahatım. Ey gidi Osman Aga, yaylalardan diyeyim.
Aha.
Hep bunu uşaklar, bir lokma da yiyeyim alamazsın sen.
Ben ne diyeyim? Abi uşaklara söyleyin.
Yaşa kardeşim İsmail benim ya.
Ha bunlara söyleyin bak.
Ben doğunca koymuştu da anam babam adımı.
Ben doğanda koymuştu da nenem dedem adımı.
Anlatayım size ne sevdalı hayatımı.
Sakın anlatma çayanda sevdalı hayatını.
Aynalı buzacığımda gel eşine eşine.
Aynalı bu sacağında git annenin peşine.
Bir yamalı peştemal.
Bir yamalı peştemal,
Az mı gezdi peşime?
yırtık mendilciğimden az mı gezdim peşime.
Az mı gezdi peşime? Derelerde kuş burnu.
Ondan yedim kuşunu,
Derelerde kuş burnu.
ondan aldım yükümü.
Az mı dolaştın bana?
Az mı dolaştın bana?
Yalın ayak kış günü.
Az mı dolaştık senle da yalın ayak kış günü alamazsın seni.
Ulan! Ulan!
Koca Baktım gidiyor. Ya baksana sazlara, beni beni sevmezdin.
İyisin abi.
Nazlara bak nazlara, ha bu yalan dünyayı, yürü da gidelim.
Ben oturmayacağım.
Baksana uşaklara, çayan çalı dilelim.
Arkada kaldım.
Elimde kemençeler çalıp da atacağım. Uşak sizin için kendimi vallahi
Ne bana tosun?
Sıkıntı yok abi.
Ne bana tosun?
yakacağım, ağlamazsınız.
Yaşa İsmail abi.
Yok yok. Yok, ayağını çektim sana hocam.
Ha?
Gel çayanı gidelim da yüksek yüksek dağlara, dağlara, dağlara.
Hadi be!
Gidelim İsmail'de yüksek yüksek dağlara, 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 dağlara.
Ver.
Oy oy.
Dağılacak.
Olsun bu dünyadan bizden sonra kalana, kalana, kalana.
Hep beraber. Ulan gençlere söyleyelim abi.
Ulan!
Taş yerinde ağırdır, kemençemde sağırdır. Bu bak yani sevdalıkta benim gibi bağırdır, senin gibi bağırdır.
Ulan ne değilsin? Rap kurban.
Hey,
Size bak ya.
Sevdam
anam oy, sevdam oy, yaylam oy,
ulan!
Bir tane. Buraya söyle bir tane.
basmaya kıyamadım.
Sarı çiçeciklere bakmaya kıyamazdım. Sarı çiçeciklere elinde tutamazdım da verdim seni ellere, ellere.
Haydi bir çekelim de çayana bu gençlere, gençlere, genç. Ulan! Alalım birbirini, geçelim bir tarafa. Osman'a yarı soruyorum da, nerede durur Hüseyin'e kadar? Bak endekli Mustafa, bak endekli Mustafa.
Oy oy.
Al Uşaklar alın.
Oy.
Sen nelere dayandın, dayan yüreğim dayan.
Ya uşaklar, ben burada içmem ama bu akşam acayip oldum ya.
Sen nelere dayandın,
Kusura bakmayın ya.
dayan yüreğim dayan. Nereden kaldın ha bu hallara da, kaldın ha bu hallara da.
Şişe arayan da arasın altında.
Dayan çayan dayan, dayan çayan dayan. Ulan!
Sen de bu kafa varken sen gezersin yayan yayan. Tövbe estağfurullah.
Aklından geçenleri, aklından geçenleri de demez bu çayan demez, demez bu çayan demez.
Ula pazar uşaklar. Varol Ali.
İçer yer içer ama adamlığını yemez. İçer yer içer ama da adamlığını yemez, adamlığını yemez. Ulan!
Neden gelmedin sevdam? Konuştuğumuz yere, konuştuğumuz yere.
Ha, patlat oğlum. Ha. Nefes al.
Bir tane.
Anca başladın çayan,
Bir tane türkü diyeceğim.
Dertli dertli demeye.
anca başladın çayan, dertli dertli demeye. E alırlar ben seni, yaylada ne yapayım? Agardım kaçtı çayan, agordum yapayım, agordum yapayım.
Böyle hiç kesme.
El bilmez, alem bilmez de çayan neden içiyor,
Ben biliyorum.
Sigara var mı?
çayan neden içiyor?
Üç yolda.
Sigara var.
El bilmez, alem bilmez, çayan neden içiyor, çayan neden içiyor? Boğuluyum İsmail, bırakma kemençeyi. Geldi geçti yanımdan,
Ver, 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 ver. İyi geliyor ver.
yüzüme baka baka. Yedi.